Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım iyisinizdir. Umarım ki her şey yolunda gidiyordur. Beni soracak olursanız ben iyiyim, çok şükürler olsun. Sizlerle daha daha iyi olmaya çalışıyorum. Bugün Duru Görü Su Falı bakacağım. Tüm sezgilerimle, 6. hissimle birlikte suyun bana yansıttığı ne varsa sizlerle paylaşmak için buradayım. Gelecek zamanda seni neler bekliyor, nasıl bir mucizelerle karşılaşacaksın? Kolektif niyetine kodladım ben bunları. Ve izleyen, dinleyen arkadaşlarım da tabii ki abone olarak izleyen, dinleyen arkadaşlarım da enerjilerimizi alma verme dengelerimizi kullanarak tüm istek ve niyetlerinizi kodladığımı da belirtmek isterim. Uyumlama yapıyorum. Her şey çok güzel olacak sizler adına ve tüm istek dilekleriniz de teker teker yerine gelecek. Alın, sevgiyle kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin lütfen. Ben şimdi şunu da söyleyeyim. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız yeterlidir. Ve sizlerin hepinizi teker teker bireysel açılıma tabii ki de bekliyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünün altında da linkler bırakıldı. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakımlar yapabilmekteyim. Evet, bana doğru odaklanmanızı istiyorum. Şimdi dileğimizi yakacağız. Sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel ve pozitif olan her şey sizinle birlikte olsun. Evet. Ben artık açılıma başlamak istiyorum. Evet sevgili arkadaşım, bir devlet dairesine çok fazla sıkıntı yapmışsın ve bu devlet dairesine seni sıkan kişi ne yazık ki eskiden çok değer verdiğin ama artık öfkelendiğin bir kişiyle alakalı olduğunu söyleyebilirim. Bu devlet dairesi dediğim bir boşanma davası ve sürüncemede kalmış olan bir boşanma davası. Yakın bir süre içerisinde mucizelerle karşılaşacaksın ve güler adımlarla ya da çok çok mutlu olarak bu mutluluğunu başka kişilerle paylaşacaksın. Şimdi burada tek taraflı bir ayrılık oluşturulmuş. Sen çok fazla didinmişsin, çabalamışsın, çalışmışsın, yani dişin tırnağına takmışsın açıkçası. Sırf yuvan dağılmasın, huzurun kaçmasın diye. Tabii çocuklar da olunca elini kolunu büken gerçekten çocuklar olmuş. Ve bu yüzden de biraz böyle Yani bu davayı biraz sürüncemeye doğru ilerletmişsin. Güzel bir haber gelecek. Öncelikle onu söyleyeyim. S harfi çıkmış. Güzel bir haberi net bir şekilde alacaksın. Ve bu haberi aldıktan sonra eski eşin dediğimiz kişiyle gerçekten güzel bir şekilde oturup konuşacaksın. Artık bu aranızdaki buzullar tamamıyla eriyecek. Aslında sizin aranızda bulunan bir geçimsizlik ya da aranızda bulunan bir kavga, gürültü yok. Sadece kişiler yüzünden oluşturulmuş olan bir ayrılık diyebilirim. Hani böyle derler ya, incir çekirdeğini doldurmayacak sebepler. Aynen o şekilde incir çekirdeğini doldurmayacak nedenler ve sebeplerden ötürü. Ama düzelecek. Yuvanı, barkını toparlayacaksın. Çoluk çocuğun başında ikili vadeler arasında güzel haberler alacaksın ve işini gerçekten yanlış yoldan çevirip doğru yola doğru ilerleteceksin. Burada gördüğüm kadarıyla kariyerle alakalı bir gerileme söz konusu olmuş. Ama bu gerileme aslına bakarsan senin içsel duygularınla alakalı olarak bir gerileme diyebilirim. Yani sen kendi kendine düşünce yapıyorsun. Acaba ben bu işte çok fazla becerikli bir insan değil miyim ya da ben bu işi yapabiliyor muyum gibilerinden soru işaretlerin var. Aslında senin kendin soru işaretleri var. Yani insanlarla alakalı değil de biraz böyle titiz çalışan ya da her şeyi çok fazla irdeleyen bir kişisin ve bu yüzden de hatayı kabul etmezsin. En ufak bir hata olduğu zaman senin tarafından yapılmış olan bir hata, o gün uyuyamayabilir ya da vicdanen rahatsız olabilirsin. Yani işini hakkınla yapıyorsun aslında, bununla alakalı hiçbir şekilde soru işareti kurma. Başında bulunan amirin ya da patronun senden sorumlu olan, daha doğrusu sizden sorumlu olan, iş yerindekilerden sorumlu olan kişi sana bir terfiyle alakalı teklif sunabilir. Yani kariyerle alakalı kurduğun sıkıntılar, kurduğun endişeler, soru işaretleri bu terfi haberinden sonra tamamıyla düzelecek. Hiçbir şekilde merak etme lütfen. İkili vadeler arasında, yani iki vade öncesinde gördüğün bir rüya ile alakalı bilgilendirmek istiyorum. Bir rüya görmüşsün ve bu rüya aslında seni biraz ürpertmiş. Ve tanımadığın insanlar, tanımadığın kişilerle alakalı yaşlı bir adam olduğunu görebilmekteyim ben burada. Ve bu rüyayı kolay kolay kimseye anlatmamışsın. Evet, 14 gün boyunca kimseye anlatılmaz olan rüyalar vardır tabii ki. Bu da o rüyaların içerisinde. Bir nasip kısmet gelmiş, isteğinin olacağını söylenmiş ya da bu evrenin sana gönderdiği bir mesaj.
Hepsini hatırlamıyorsun ama yarısını da hatırlıyor gibisin. Bu rüya aslında senin ilerleyen zamanlarda olabileceğin zamana götürmüş. Yani şöyle, işte rüyanda çok zenginsindir ya da istediğin kişiyle evlenmişsindir. Bu rüya sana gösterilir, geleceğin gösterilmiş aslında. Evet, olacak olan bir rüya diyebilirim bunun için. Devam ettiğimde de bekar olan arkadaşlar sizler için seslenmekteyim. Hayatına çok fazla kişi girip çıkmamış. Sayılı 2 ya da 3 kişi hayatına girmiş çıkmış. Fakat en son çıkan kişi biraz yaralamış. Sen normalde kimseye bağlanmaz ya da kimse için üzülmeyen bir insansın. Ama bu son giden kişi için aklında biraz da olsa soru işareti kalmış. Fakat bu insan dönerse de ben bu insanı kabul etmeyeceğim diyorsun kendi kendine. Benim burada görebildiğim kadarıyla yeni bir insan girecek hayatına. Evlilikle alakalı adımlar atacaksın ve bu senenin sonuna kadar, bu yılın sonuna kadar güzel bir evlilik teklifi alabilir. Evlilikle alakalı hazırlıklar yaparken kendini bulabileceksin. Yani hayatına öyle bir insan girecek ki tüm kişileri sana unutturacak ve geçmişi özellikle sana unutturacak. Geleceğe doğru yoğunlaşacaksın. Allah nasip kısmet ederse güzel bir nasip kısmet hayatında görebilmekteyim. Yeni evlenecek olan bir çift var burada. Biraz böyle ailesel sıkıntılar var. Daha doğrusu hani böyle ailesinden biraz nem kapmışsın. Net bir şekilde görünüyor. Çok fazla evet içli dışı değilsin. Ama bu insanları tanıdıktan sonra da seveceksin. Onlar da seni sevecekler. Şu anda bir karşılıklı restleşmek mi desem acaba, yoksa aranızda bulunan biraz böyle mesafe. Mesafe ne yazık ki biraz birbirinizi tanıyamamışsınız. Birbirinizi tanımanıza engel olmuş açıkçası. Ama ön yargıyı tamamıyla kaldıracaksın, sileceksin ve atacaksın. Eminim bu yönde. Çünkü evleneceğin kişinin ailesi gerçekten seni seven, sayan ve en önemlisi de seni kendi çocuklarından ayırt etmeyen kişiler olacak. Mutlu olacaksın, mutluluk kapında. Evleneceğin kişi de gerçekten çok çok iyi bir insan. Kültürel yapıdan olsun, işi olarak maddi manevi yüksek bir insan. Evlenince nasip, kısmet, bol bereket net bir şekilde görünüyor. Evden taşınmayı görebilmekteyim. Evden yüklü yüklü emanetler çıkacak, yüklü yüklü eşyaların çıkabileceğini gördüm. Bu eşyalar aslında çıkması senin için hayırlı olduğunu görebilmekteyim. Yani bir taşınma, bir mevki değiştirmesi söz konusu olacak.
Ve bu mevki değiştirmesinde de çok çok mutlu olacaksın. Şans ve uğur seninle birlikte gelecek. Sanki bu evde biraz böyle mutsuzluk, şanssızlık ve yorulmuşluklar, tükenmişlikler görebilmekteyim. Haneye bir türlü ısınamamışsın. Ne yaparsan yap hane sanki senin değilmiş de başkalarınınmış gibi düşünmüşsün daima. Benimseyememişsin. En önemlisi benimseyememişsin. Ve gerçekten çok güzel bir haneye taşınacaksın. Kem gözleri, kötülükleri, kötü enerjileri, şanssızlığı, uğursuzluğu, nasipsizliği eski evde bırakıp yeni bir sayfa, yeni bir vizyon, yeni bir katılım diyebilirim bunun için. Yeni bir hayat diyebilirim en önemlisi de. Yeni bir hayat kuracaksın ve bu hayatında da çoluk çocuğunla birlikte temiz bir yolda yürüyeceksin. Tertemiz, ferahlı ve güzel olduğunu da görebilmekteyim. Soru işaretlerin çıkmış, soru işaretlerin aydınlanacak artık, az bir süre kalmış. Artık yüzün gülmeye başlayacak. Hani diyorlar ya bazen benim yüzüm hiç gülmedi, ne zaman gülecek? Yakın bir süre, yakın bir zaman, temiz bir zaman özellikle. Ne zaman nasibinse o zaman gülecek yüzün, hiçbir şekilde merak etme. Çünkü Allah elbet bir kapıyı kapatırsa diğer kapıyı açacaktır. Ve sen şu anda değil, ilerleyen dönemlerde mutlu olacaksın. Zaten gençken mutluluk, mutluluk sayılmaz. Yaşlandığın zaman olan mutluluk ise sana büyük bir ferahlık ve rahatlık verecektir. Son olarak evladınla alakalı şöyle düşünebilirsin. Ben bu çocukla sınanıyorum diye düşünebilirsin. Çünkü bir sıkıntı bitiyor, bir sıkıntı başlıyor. Bir sorun bitiyor, bir sorun başlıyor. Yani sorunlu bir insan olduğunu görebildim. Sıkıntılı bir insan olduğunu görebildim. Aslında ilerleyen zamanlarda çok vefalı, nankör olmayan, çok çalışkan ve işinde gücünde olan bir insan olacak. Şu anda gençliğin de vermiş olduğu biraz böyle hani böyle delikan derler ya, delikanın biraz böyle vermiş olduğu sıkıntılarla birlikte diyelim. Bu çocuk biraz böyle hoppa da olabilir, işte laf dinlemez, söz dinlemez, inatçı. Dediğim dedik, çaldığım düdük diyebilir. O yüzden biraz böyle sabretmen gerekiyor. Sabrın sonu selamet olacak. Evet, o da düzelecek. Hiçbir şekilde merak etme. Yakın bir zaman, <clears throat> yakın mucizeler inşallah bütün kapılarda açılacak artık yavaş yavaş bütün kapıları da açtığını görebilmekteyim. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açarsanız da benim açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Ben de mutlu olurum, siz de mutlu olursunuz. Vermiş olduğunuz destek ve yorumlardan dolayı çok teşekkür etmekteyim. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur. O güzel kalbinizin ekmeğini yersiniz her daim. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim.
Abone olursanız da çok mutlu olacağım. Bireysel açılıma gelirseniz de sizlere güzel rehberlik yapacağımdan eminim. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlarım.